T M K yetmiş birinci Madde. Türk Medeni Kanunumuzun yetmiş birinci maddesi şu şekildedir. Dernek üyelerinin diğer yükümlülükleri madde yetmiş bir üyeler, dernek düzenine uymak ve derneğe sadakat göstermekle yükümlüdürler. Her üye, derneğin amacına uygun davranmak, özellikle amacın gerçekleşmesini güçleştirici veya engelleyici davranışlardan kaçınmakla yükümlüdür. Başlık. T M K yetmiş birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, dernekler. Konu başlığı. Üst başlık, dernek üyelerinin yükümlülükleri. Madde başlığı, dernek üyelerinin diğer yükümlülükleri. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yetmiş birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde, diğer yükümlülükler, kenar başlığı altında üyelerin manevi yükümlülüklerinin neler olduğunu düzenlemektedir. Bu yükümlülüklerin birer birer belirtilmesindeki güçlük göz önünde tutularak birinci fıkrada genel düzenlemeye yer verilmiş, ikinci fıkrada ise bu kapsamda değerlendirilebilecek bazı özel nitelikli yükümlülükler sayılmıştır.